<laughs> Güzelce giyindim, hazırım. Bugün Barbie ile buluşacağım. Bir arayayım. Aa. Açmıyor. Neyse, o görünce bana döner. Ben gideyim de bulaşıkları halledeyim. Neyse, açmamasının nedeni anca hazırlanıyor olmasıdır. O görünce bana döner. İşte bitti. Dur şunu tekrar arayayım. Zaten geri dönen yok. Neden açmıyor? Dur şuna bir mesaj atayım. Barbie, saat kaçta? Nerede buluşuyoruz? Uf, cevap vermiyor. Neyse canım, ben de beklerken yerleri süpüreyim. Ah. Ay bitti. Ay makineyi çalıştırdım. Cevap verdiyse Üf, cevap yok. Ben artık iyice endişelenmeye başladım. Evine gideceğim. İşte geldim. İyi Barbie. Kapısını vurayım. Barbie. Evde misin? Uf, uyuyor mu acaba? Neyse ki bende yedek anahtar var. Gireyim bakayım. Burada mı? Burada yok. Acaba banyoda mı? Uf, burada da yok. En iyisi yukarı bakayım. Salonda mı acaba? Ah, burada da yok. Ben iyice meraklanmaya başladım. Bir daha arayacağım. Ses içeriden geliyor. Ah, telefonu burada, kendi yok. Kesin başına bir iş geldi. Ben artık polise gidiyorum.
Laktozsuz soya sütlü tall boy, şeker ilavesiz latte hazır.
Sonra da işte böyle. Ha? Tamam, ben getiririm.
Ay <laughs> çok centilmensin. Teşekkür ederim.
Ay, umarım başına bir şey gelmemiştir. Nereye gider bu kız?
<laughs>
Barbie?
Ay bu kahveyi hep çok severim. Hep bu kahveciden içerim. Buranın kahvesi.
Barbie!
Ha?
Barbie neredesin?
Özlem.
Sabahtan beri seni arıyorum. Sabahtan beri o kadar çok merak ettim ki evine bile gittim. Yedek anahtarla kapıyı açtım. Telefonunu evde unutmuşsun Barbie.
Telefonum mu? Ha evet.
Barbie, bugün seninle buluşacaktık.
Ha? Ha evet. O şey tatlım.
Beni unuttun.
Hı hı. Tatlım çok özür dilerim. Okuldan eski bir arkadaşım arayınca ben de bir anda böyle sen aklımdan tamamıyla çıkmışsın. Çok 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 özür dilerim. Bizimle oturmak istemez misin? Ama tatlım bak çok haklısın ama yani <laughs> ya istemeden oldu.
Yok Barbie, siz oturun.
Sorun nedir?
David'ciğim bu çok yakın arkadaşım Özlem. Normalde bugün onunla buluşacaktım. Ama sen bir anda araya girdin. Seninle buluştum. Özlem'i unuttum.
Evet.
Oo, Barbie, gerçekten büyük bir hata yapmışsın.
Pardon, sizin isim neydi?
David.
David Bey. Şimdi ben sabahtan beri Barbie ile buluşacağım için çok güzel hazırlandım. Temizlik bile yaptım. O kadar çok uzun zaman geçti ki üstüne polise gidiyordum. Düşünebiliyor musun? O kadar çok merak ettim ki Barbie'yi.
<laughs> Canım benim.
Barbie, arkadaşın sana ne kadar da değer veriyor görüyor musun? Hanımefendi, isminiz neydi acaba?
Özlem.
Heh, Özlem Hanım, size bir kahve ısmarlamama izin verin lütfen.
Güzel mi buranın kahveleri?
Hayatım ben bayılıyorum. Buranın kahveleri gerçekten çok güzel.
Ben çikolatalı süt alayım.
He? Kahveyi sordu, çikolatalı süt istedi. Neyse tamam, çikolatalı süt geliyor. Çikolatalı sos. Hazır.
Teşekkürler dostum. Özlem Hanım buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok kibarsınız. Ben bunu içeyim. Hemen kalkacağım, merak etmeyin. Vaktinizi almak istemem.
Ama hayatım.
Aa, hey hey hey, lütfen durun. Bugün normalde Barbie ile planınız olduğuna göre ve Barbie de gelmediğine göre başka bir planınız yok değil mi?
Aynen öyle.
Barbie, o zaman sinemaya ikimiz değil üçümüz hep beraber gidebiliriz.
Biz de Barbie ile sinemaya gidecektik değil mi Barbie?
Öyle miydi?
Tamam o halde küçük bir aksaklık dışında planlarımızda aksama olmuyor bu durumda. Kabul mü hanımlar?
İyi. Hangi film?
Hayatım, seninle konuştuğumuz film var ya o.
İyi bari. En azından izlemiş oluruz.
<laughs>
Arkadaşlar, planlarımız bozulabilir, değişebilir. Ama önceden haber verirsek hiçbir problem olmaz. Görüşmek üzere.
Tamam o zaman kalkalım madem.
Ben hesabı öderim hanımlar.
Ah, centilmen.
Kesinlikle.